Rın rın, rın rın. Oo, çok güzel hayvanat bahçesine geldik. Yaşasın. Ben geldim. Koca ayı, sen nerede kaldın ya?
Geldim geldim. Pepe, yetiştim. Benim kamyon biraz yavaş gidiyor. Ben de geldim. Hah, ineyim şu kamyondan bir. Evet. Oo, bu hayvanat bahçesi çok güzelmiş Pepe. Burada bir sürü hayvanlar var. Bakalım neler varmış. Aa, burada kocaman bir ejderha var Pepe.
Bakayım. Aa, evet, gerçekten kocaman bir ejderha var burada. Aa, kocaman da dişleri var burada. Dişleri çok büyükmüş bunun. Ama ejderhalar artık yaşamıyorlar koca ayı. O sadece bir maket ejderha. Gerçek bir ejderha değil. Baksana, plastikten maket. Bak, burada da kocaman bir dinozor var koca ayı. Dinozorlar ve ejderhalar artık yaşamıyorlar. O yüzden maketini yapmışlar. Baksana ağzına, kocaman, upuzun da dişleri var. Oo, çok güzelmiş. Çok beğendim. Burada da küçük dinozorlar var. Ama bunlar bu dinozorla ejderhayı kocaman yapmışlar. Çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Aa, ben biraz daha yakından bakmak istiyorum dinozora. Bakalım nasılmış. Oo, ayaklarına bak. Kocaman tırnakları var Pepe. Şuna bir bakmalısın. Bunun kocaman dişleri var.
Ne oluyor? Eyvah! Bu gerçek bir dinozormuş koca ayı. Baksana. Oo, sinirlendi. Ne yapacağız? Hareket ediyor. Bu gerçekmiş. Koca ayı, kaç çabuk oradan, seni yiyecek şimdi. Oo, baksana çok kızdı. Nasıl sesler çıkartıyor. Çok korkuyorum, eyvah. Buradan kaçmamız lazım koca ayı. Aa, ben bunu maket zannetmiştim. Aa, baksana sinirlendi, dönüp duruyor. Aa, ateş ediyor bize koca ayı. Çabuk kaç oradan. Aa, şuna bak.
Oo, burada ne ben kaçmalıyım ya. Oy Allah ya Rabbim ya. Bunlar hani maketti Pepe.
Bilmiyorum koca ayı, ben bunları maket zannetmiştim. Baksana, sesler çıkartıyor. Aa, durdu. Siniri geçti galiba dinozorun. Bir bakayım. Aa, hakikaten durdu.
Sinirli değil artık herhalde. Ama bu gerçekmiş koca ayı. Eyvah, biz gidelim diğer küçük hayvanlara bakalım. Burası bizim için tehlikeli oldu.
Tamam, tamam gidelim Pepe. Ben de çok korktum. Hadi küçük hayvanların yanına gidelim. Kediye köpeğe bakalım, olur mu? Bunlar çok korkunçlar ya.
Hadi hadi koca ayı gidelim.
Pepe, bu gerçek değil maket. Kocayı yanlışlıkla düğmesine bastı, o yüzden çalıştı.
Nasıl maket? Poyraz kükredi, döndü, durdu, bir sürü bir şeyler yaptı. Çok kötü sesler çıkardı, çok korktuk biz. Nasıl maket?
Kocayı yanlışlıkla düğmesine bastı, o yüzden çalıştı.
Öyle mi? Koca ayı ya, düğmesine mi bastın maketin? Of ya, ben de gerçek zannettim. Hmm, anladım. Sen gidip yakından bakacağım dedin. O ara demek ki düğmesi varmış. Düğmesine basmışsın koca ayı ya. Bizi boşu boşuna korkuttun.
Ne bileyim ben Pepe düğmesinin olduğunu. Gideyim bakayım, inceleyeyim dedim. Allah Allah. Bir daha bakayım, bunun düğmesi neredeymiş acaba ya? Buradan bakıyordum tam. Aa evet, bak buradaymış düğmesi. Mavi bir düğmesi var. Yanlışlıkla basmışım Pepe. Özür dilerim. Ama birlikte çok güzel bir macera yaşamış olduk.
Evet, macera yaşadık ama çok da korktuk koca ayı. Tamam, neyse, maketmiş. Ucuz kurtulduk. Hadi gidelim diğer hayvanlara bakalım şimdi de. Başka neler varmış? Aa, neyse ki buraya koydukları dinozorlar küçükmüş. Hmm, ama bunların da dişleri kocaman. Bunlar da çok korkunçlar. Oo, aslanlar da varmış burada. Aslanlar da çok korkunç. Bunlar kükrerse ben hemen kaçarım. Bakalım. O maymun var, gergedan var. Aa, en güzeli bunlar, köpişler. Bak, inekler de var burada. Keçiler var. Aa,
En, kö- en kötü, en kötüsüne bak. En kötü gergedan.
oo, en kötüsü gergedan ama Poyraz. Evet, bu da biraz korkutucu değil mi?
Evet.
Sen korkuyor musun gergedanlardan?
Evet, o bizi kovalıyor, hiç bırakmıyor.
Öyle mi? Ay, çok yaklaşmayalım o zaman Poyraz. Bakalım koca ayı. Koca ayı sen neredesin? Ay, hala daha dinozorun yanında bekliyorsun koca ayı ya. Gel buraya, vazgeçemedin. Şimdi yanlışlıkla yine basacaksın falan. Korkacağız, kaçacağız. Hadi beni takip et koca ayı. Bakalım başka neler varmış. Oo, burada çok güzel bir...
Ben koca ayıyı getirir mi?
Evet, getir getir Poyraz. Koca ayı dinozorla ejderhanın yanından bir türlü ayrılamıyor. Onları çok sevdi herhalde.
Geldim, geldim.
Korkusu az geldi. Biraz daha mı korkmak istiyordur nedir? Koca ayı, macera arama. Hadi peşimizden gel.
Geldim, geldim.
Poyraz'ın sözünü dinle, tamam mı?
Tamam işte ya, geldim. Hala daha bakıyordum ben dinozora.
Bakma koca ayı, bakma lütfen. Bak burada atlar var. Biz artık küçük hayvanlara bakalım. Yeterince korktuk. Öyle değil mi Poyraz?
Evet.
Ödümüz patladı. Bak burada at var. Eşek var çok güzel. Oo, tilki var. Ay, keçiler var burada çok tatlı. İnekler var. Ay, gene aslanlara geldik. Gene büyük hayvanların olduğu yerlere geliyoruz. Koca ayı, hadi gel gidelim artık. Arabalarımıza binelim, gidelim, tamam mı? Bu hayvanat bahçesi senle beraber gezerken biraz tehlikeli oluyor. Yanlış yerlere dokunuyorsun, yanlış yerlere elliyorsun. Ondan sonra korkuyoruz. Hadi gel.
Ya Pepe ya, şu dinozorların olduğu yere tekrar gidelim mi?
Ya ne yapacaksın koca ayı ya dinozorun olduğu yeri? Hayır, gitmek istemiyorum. Onlardan korktum ben. Çok büyükler.
Ya lütfen lütfen ya. Hadi lütfen gidelim. Hadi ben tekrardan bakmak istiyorum onlara. Baksana kocaman ağızları var. İyi, kafamı içine soksam gene bu çalışır mı acaba?
Ya koca ayı ya ne yapıyorsun?
Oy, o zaman ben bir elimi sokayım da bir bakayım. Oy, bak bak bak, gerçekten maketmiş bu.
Pepe, korkulacak hiçbir şeysi yok. Bak bak. Oh, hihi, çok güzel. Kocaman bir dinozor bu. Bak hiçbir şey yapmıyor.
Artık elini çek.
Yok yok, bir şey yok. Poyraz, baksana maket bu.
Buradan bakabilirsin ağzına.
Neden? Sen de mi korkuyorsun dinozordan yoksa?
Evet.
Oo, ama bu maket Poyraz. Bundan korkulmaz. Ben yanlışlıkla basmışım düğmesine ya. Korkma Poyraz.
Ağzına basabilirsin. Ağzına bak.
Evet, bakıyorum bak hiçbir şey yok. Kocaman dişleri var. Bak bakayım.
Ben de bakayım o zaman. Sen korkmuyorsan gerçekten maket, doğru söylüyorsun. Hem benim de boyum da benden çok da büyük değilmiş. Ben de bakayım. Aa evet, çok güzelmiş Poyraz.
Sakın bas.
Hareket de ediyor bak. Evet, yok yok basmıyorum, korkulacak bir şey yok. Onu sadece koca ayı yapabilir. Bakalım. Ay bana bakıyor. Tamam hadi gidelim artık koca ayı. Akşam oldu. Bu kadar gezdik, eğlendik, maceramızı yaşadık. Yeter. Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim Pepe. Hadi Poyraz gidelim.
Tamam.